İlk defa böyle bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Nasılsın? <laughs> Gerçekten ilk defa böyle bir giriş yapıyorum şu anda. Ellerim sağ olsun kardan dolayı bayağı bir kurudu şu bir iki gündür falan. İlk önce ellerimi nemlendireceğim. Sonra yüzümü falan nemlendireceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes, hepiniz çok iyisiniz. <laughs> Ay gerçekten ilk defa böyle bir giriş oldu. İlk defa böyle bir şey oldu yani. Neyse bu da olur yani, ne fark eder ki zaten, değil mi? Yani bence bir şey fark etmez. Allah aşkına ya, çok kötü. O kadar kötü kurumuşlar ki elim. İnanamazsınız cidden. Çok kötü yani. Sabah akşam şu camı temizliyorum. Camı temizlerken deli gibi soğuk. Ya bir şey soracağım. Şu aralarımın çok fazla kurumasındaki mantık ne acaba? İçinin falan deli gibi kurumuşlar. İnanamıyorum şu an. Neyse. İnşallah kremle biz bu sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Ama kar gitmeden tamamen kurtulamayız. Onu da hissedip görebiliyorum. Neyse. Yani kar zaten birden devreye girdi. Feleğimiz şaştı. Ayrıca dündü sanırım, aynen dündü. Ablama evden çıkarken dedim ki kar yağıyor mu yağmıyor mu bana haber ver, ona göre dedim markete gideceğim dedim. Bana dedi ki yağmıyor dedi. Dedim ki peki. Dışarı çıktım. Tam yokuşun ortasında bir kar bastırdı. Yere bir baktım, şöyle bir <laughs> kar oldu. Dedim ki yani Allah'tan olmadığı zaman gelmişim çıkmışım dışarıya. Bir de olsaydı ne olacaktı hiç bilmiyorum yani, şöyle bir kar herhalde. Bir de buz kesti, sorunum da oradaydı. Yokuş, buz, şahane. Neyse markete gittim geldim. Kenarlardan, demirlerden, evlerin kapılarına tutuna tutuna, sokak lambalarına tutunarak indim aşağıya. Çünkü başka çarem yoktu yani. Gene kuru ki elim. Aa, düzelmiyor. Düzelmiyor. Neyse. Şu anda ben bayağı <laughs> renksiz, solgun bir şeyim. O yüzden şimdi halledeceğiz. Bir saniye. İlk önce göz makyajım dedim ama şuradan kırmızı rujla beni sür beni sür diye yalvarıyor. Kendisi değişik bir ruj. Ay, yani değişik derken bana bunu Gizem mi vermişti, ben mi almışım tam hatırlamıyorum orayı. Metalik böyle bir kırmızı ama metalik mi tam çözemedim açıkçası. Garip bir kırmızı. İlk önce bunu mu sürsem? Bunu sürersem çok mu cırtlak gibi kaçar? Hiçbir fikrim yok. Ayna şu anda çok geride. Bir saniye. Ben bir ilk önce bunu süreceğim. Bunu süreyim. Sonra hemen göz makyajına başlayacağım. Gene klasik olarak yüz makyajı yapmayacağım. Çünkü yani zaten yüz makyajında bir fondöten falan sürüyorum arkadaşlar, o kadar. Onun dışında fazla bir şey yapmıyorum. Ya neden aynı gözük? Bak böyle olunca sonra çok şey yapıyorlar bana. O kadar riskli bir renk ki şu anda gerçekten.
İnanılır gibi değil ama neyse. Ben bu ruju şu anda sürdüm zaten artık. Evet, ilk önce rujumdan başladım. Kırmızı metalik bir renk sanırım. Tam bilmiyorum. Zaten şu gözümden sonra şu dudağımın kırmızı cırtlaklığı da ayrı bir... Sesim gitti. Ayrı bir şey. O yüzden hemen göz makyajına başlayacağım. Yes, başlıyorum. Arkadaşlar şu görüşemediğimiz bir haftadır nasılsınız, iyi misiniz? Ben şu bir haftadır ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum, bir saniye. Şimdi düşüneceğim bir. Kurslara gittim geldim. Sonra birkaç işe gittim geldim. Sonra evde provalar falan yaptım kendi kendime. Öyle yani. Krem sürünce gözümün altındaki morluk iyice belirginleşti yalnız. Olur öyle şeyler. Ayrıca şu bir haftanın içerisinde tam 2 günde Pera Palas'ta'yı bitirdim. Hiç isim vermeyeceğim. Asla isim vermeyeceğim. Bir tane haberci sıfatındaki bir kişi diyeceğim. Gerçekten diyeceğim. Hazal Kaya'nın oyunculuğuna böyle deli gibi böyle büyük büyük kelimelerle işte nefret ettimli onu bunu şunu şeyler söylemiş de yani sırf konuşulmak için yaptığını hissettiğim için asla kişinin adını vermeyeceğim. Ama şunu da söylüyorum. Ben Hazal Kaya'nın oyunculuğunda şöyle bir şey fark ettim gerçekten. Bütün oynadığı dizilerde gerçi en geçmişi bilmiyorum. Aşk-ı Memnu'dan bu taraf olan kısma şu an söylüyorum. Hazal Kaya'nın oyunculuğu sanırım sinirin üzerine kurulmuş gibi, böyle bir agresifliğin üzerine konulmuş bir oyunculuk gibi yani. Mimikler ve surat ifadesi hep aynı agresiflik, hep aynı sinir taşıyor. Bunu fark ettim. Pera Palas'la iyice bir baktım. Dedim ki sonra kendi kendime, bu kız gene agresif, gene sinirli bir yüze sahip, yüz yapısına sahip. Bu kızın oynadığı bütün diziler bu şekilde ama kötü mü? Değil. Çünkü Pera Palas'ta'ya aşık oldum. Gerçekten mükemmel bir şey çıkartmışlar ortaya. Ellerine sağlık gerçekten. Zaten bitirdim. Ertesi gün bir <laughs> daha başladım. Şu anda ikinci bitirmeme çok yakın, çok yaklaştım. Çok güzel, çok beğendim gerçekten. Ayrıca Selahattin Paşalı mıydı? Neydi o? Tam adını şey yapamadım, hatırlamadım şu anda ama yani. <laughs> Abi o nasıl bakış? O nasıl bir oyunculuk? O nasıl bir seksilik? O nasıl bir yakışıklılık? Zirveye çıktı şu an ben de o kişi. Gerçekten ben normalde Fethi Kulaksız'ı da çok seviyordum. Ne bileyim Sinan'ı da Acil Aşk Aranıyor'dan. Başka? Bende daha bir sürü bir sürü zaten var canım. Ha şey var mesela, Kaçak Gelinleri de bağlamıştım geçenlerde, biliyorsunuz zaten bir önceki videomda. Orada da yine şeye bağlamıştım, seviyordum ben. Selim'i çok seviyordum. Burada Yani onu bir gördüm, tamam mı? Bir bakışlarını falan gördüm. Abi <laughs> yok böyle bir şey. Resmen aşksın ya. Gerçekten aşksın ya. İnanılır gibi değil. Çok efsaneydi. Yani gerçekten Gizem'le geçenlerde telefonla konuştuk, tamam mı? Dedim ki kanka izledin mi onu dedim. Çocuğumun da full zaten dersleri başından aşkına olduğu için dedi ki izleyemedim aşkım ben dedi ama izlemeyi düşünüyorum dedi. Dedim ki ne zaman düşünüyorsun? Dedi ki bana yazın inşallah. Dedim ki bravo <laughs> sana. Ama ona da hak veriyorum çünkü çok fazla dersi mersi olduğu için işte dersi var, tezimez yazıyor falan. O yüzden izleyememiş. Dedim ki aşkım ben aşık oldum, seni düşünemiyorum ki zaten şu an Selahattin Paşa'da mıydı? İsim yok. Soyadı artık okey de. Normalde adı vardı, soyadı yoktu. Şimdi soyadı var ama adı yok. Fethi Kulaksız'a ne kadar çok aşık olduğumu bilen bilir. Adam onu geçti şu anda yani. Gerçekten adam onu şu anda geçti. Ama bir daha Fethi Kulaksız izlersem <laughs> yine Fethi Kulaksız olur mu bilemeyeceğim. Herhalde olabilir, <laughs> bilmiyorum açıkçası. Ama gerçekten yani yok böyle bir şey. Adamın her sahnesi inanılmaz yakışıklı, inanılmaz seksi, yani inanılmaz. Çok mükemmel. Şurama geçti yani, her bakışı sözü buraya geçti yani. Çok efsaneydi. Ama Hazal Kaya da öyle. Hazal Kaya da çok güzel oynadı. Ama hani bilmiyorum, Selahattin Paşa da çok başka bir şeymiş. Yani ben onu normalde biliyordum da sinirlenmeyeceğim. <laughs> Sinirlenmeyeceğim. Şaka mı neyse. Ben onu normalde biliyordum ama adam dönem dizilerin oyuncusu ya. Artık aranan isim olacağını düşüneni büyük düşünüyorum. Adam artık dönem dizilerinin aranan ismi olacak direkt kesinlikle. Çünkü öyle bir vibe veriyor ki, öyle bir insana hissiyat veriyor ki yani koy bitti. Gerçekten çok güzeldi yani. Ben çok beğendim. Başka neler var? Öyle yeni dizilerden falan filan. Var mı öyle izledim şu anda? Bir Pera Palas'ta izledim. Sanırım artık yok herhalde. Tam yeni dönem girdi. Bergen filmi falan devreye girdi ama Bergen'i izlemedim. İzlemeye daha gitmedim. Gider miyim? I don't know. Hiçbir fikrim yok. Ama bakalım, bilemiyorum. Gözlerimi abartılı yapmayacağım. Normalde gözlerimi abartılı yapmayı düşünmüştüm ama ta ki şu rujdan sonra. Bence buna bir mavi gidebilir mi? Buradan gider, oradan gitmez. Çünkü şu an ışık çok farklı olduğu için şu an hava gene kararıyor ya. Çok özür dilerim ama yani hava gerçekten inanılmaz kötü. Bu sabah saat 5 civarı uyandım. 5-5.30-6 arası falan uyandım, tamam mı? Camları açamadım. Bizim camlar şöyle bir şey. Hani şöyle açılıyor. Yukarı doğru açılıyor. Abi öyle bir kar yağmış ki cam açılmıyor. Tak tuk tak tuk diye temizledim. İki camı birden, hatta şu yanları falan filan da temizledim. Çünkü dedim ki şimdi gene yağar biz uyurken falan. Bu sefer kenarlarına falan gene ekstra bir çöker. Biz cam açtığımızda kenarlardan içeri doğru kar düşer diye düşündüm. Ve etrafını temizledim. Ben tak tuk onları temizlerken kız burada horul horul uyuyor.
Helal olsun. Gerçekten asla gözünü açıp da uyanmadı yani. Nasıl bir şekilde bilmiyorum ama lambalar falan da açıktı hatta da. Helal olsun, kız asla uyanmadı yani, bravo. Evet. Şey yaptım arkadaşlar. Hemen size markasını göstereceğim. Katır Kulağı diyeceğim. Şu Safari'den. Numaran var mı senin aşkım? Tamam. Zaten bunda bir Safari vardı sanırım. Bir de bunun şurada farklı bir isim yazan konuşamadım. Bir de bunun farklı isimleri yazanlar vardı. Yazan olanlar vardı diyeceğim sürekli sürekli de o kelimeyi de kullanmak çok mantıksız geldi şu an. Neyse. İçindeki <laughs> neden koydum bilmiyorum. Şu pembiş farı süreceğim. Ayrıca bu far paleti artık böyle bir gidiyor. Çürümeye çok yaklaşmış da neyse artık. Wow. Gözüküyor da. Helal olsun. Arkadaşlar inşallah hayırlı bir şekilde artık tiyatromuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Tiyatro artık hayırlısıyla bitecek. Çok yaklaştık bu sona. Çok çaba sarf ettik <laughs> açıkçası. Bakalım sonumuz hayır olsun inşallah. Ne olacağını gerçekten artık hiçbirimiz kestiremiyoruz. Ve hala zaten tam bir tarihimiz yok. <laughs> Yani gerçekten bu ay çıkacağını planlıyoruz ama asla tarih yok. Kesinlikle tarih yok ve hiçbirimiz hiçbir şekilde bilmiyoruz. Hoca da bilmiyor. Yani öyle kaldık. Provalar alınıyor ama tarihimiz <laughs> yok. Tarihsiziz yani şu anda. İnşallah yakın zamanda sahneye çıkıp da bir maceranın daha sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bir şey değil mi? Asıl bu buna hiç olmadı. Çünkü ben asla böyle bir şey beklemiyordum şu anda. <laughs> Gerçekten çok kötü. Ya çok şeyli şeyli gitti şu anda. Ton sür tonlu gitti. Ve hiç böyle bir şey istememiştim ben aslında da bir dakika. Ben bir kere bunun böyle bir pigment vereceğini asla düşünmemiştim. Çünkü dün müydü ne öyle bir sürdüm. Böyle bir pigment asla vermedi. Bu şu an çok farklı bir pigment sundu bana. Neyse artık olan oldu deyip geçeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Ayrıca gene salı mıydı çarşamba mıydı tam hatırlamıyorum. Sanırım yüksek ihtimalle çarşamba günü kursa gittiğimde arkadaşlar bana dediler ki zaten <laughs> ay hepiniz yerim ben ya gerçekten. Zaten hani biliyorsunuz Özlem diye bir arkadaşım var. O benim videolarımı akşam izleyerek uyuyor. Sesim ona uyku mu ne yapıyormuş. <laughs> Yani hakaret ama çok mutlu oluyorum açıkçası. Dedi ki bana mukbang hani var ya böyle yemek yerken sohbeti muhabbeti falan. Dedi ki birlikte ondan falan yapalım mı dedi ya da ondan falan yapsana dedi böyle. Dedim ki yapalım ondan. Ondan sonra video tavsiyeleri falan filan verdiler. Aklıma o şu mukbang olayı yattı ya, ben onu başlarda istemiyordum. Neden? Çünkü yemek, yiyecek, can çekilir falan filan diye istemiyordum. Ama sonra dedim ki bu kanal zaten eğlence kanalı yani. Bu kanal gerçekten hem eğlence kanalı hem böyle akla gelmeyecek, gelebilecek bütün saçmalıkları içeriyor yani. Açık açık içeriyor. O yüzden dedim ki yani yapayım, bir şey olmaz. Yakında mukbang videosu çekebilirim ama şu şekilde yakında. Çünkü aklımda bazı şeyler var. Böyle bir 2-3 hafta yani. Yani 2-3 haftaya falan inşallah bir gelir diye düşünüyorum. Çünkü konuşacağım konular var. O yüzden şu anda çekemememin nedeni var. Orada konuşacağım bazı olaylar olduğunu düşünüyorum. Acaba ne? <laughs> Bu yüzden şimdi çekemeyeceğim. Ayrıca şu an aldığım sahte bir far paletimiz. Ablam İstanbul'a geldiği zaman almıştı. Şöyle bir palet. Ben buradaki neredeyse bütün renkleri kullanmamışım. Değil mi lan? Aynen. Şu iki renk hariç hepsini kullanmışım ben. Şunu şu kullanılmamış sadece. Şimdi şunu kullanmayı düşünüyorum. Bu gene orada gözüktüğü gibi bir renk değil arkadaşlar. Klasik olarak zaten. Bunu artı şunu belki bir ihtimal, küçücük bir ihtimal belki kullanabilirim. Bir fikrim yok. Zaten şunu, o simliği kullanmamın sebebi de şu. Şu birazcık daha simli simli gözüksün istiyorum arkadaşlar. Onun için öyle herhangi bir sebebi nedeni yok. Elimle alacağım. Elimle aldım. Zaten bu altına sürdüğüm pembe far da simliydi ama bu mora kaçık bir şey renk olduğu için bunu istedim. Gerçekten asla hiç olmadı. Ama gene klasik ben zaten ve klasik gene kanalım. Yani şey yapmıyoruz biliyorsunuz. Çok çenem düştü. <laughs> Ben bugün inanılmaz konuşuyorum arkadaşlar, fark ettiniz mi? Asla susmuyorum ya. 17 dakikadır asla susmadım, inanamıyorum şu an kendime. Şeyi izliyorum şu anda sabahtan beri, bir daha başladım. Normalde izlemiştim, bitirmiştim. Şimdi bir daha başladım. Şu George Ginny miydi değil mi? George artı Ginny olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Netflix'te bir tane dizi, aynen dizi film diyecektim aslında. Asla değil. Dizi. Başlamıştım. Eskiden bitirdim. Şimdi bir daha başladım. Şu an can sıkıntısından günübirlik. Zaten şu karlı güne bir şey yapamadığım için yazık ki. Ben sakar bir insan değilim. Benim normalde çevremdekiler sakar. Onların sakarlıkları sanırım şu anda bana bulaştı. Neyse. Genelde eyeliner'ı sadece ve sadece kirpik diplerime sürüyorum. Nedeni şu. Bak buradan da gözüküyor ama genelde öyle bir şey yok diyorlar ama ben kendim biliyorum arkadaşlar, var. Şu gözüm daha dolgun. Şu gözüm daha çökük içine doğru. Bu yüzden aynı eyeliner süremiyorum. Süremediğim için de farklı eyeliner zaten bana göre saçma olacağı için hiç gerek duymuyorum. Kirpik diplerimi bitiriyorum olayı. Şöyle bir şey. Yes, gözüktü. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben hala gene şöyle bir şey oldu. Kendi kişisel Instagram hesabımdan asla hikaye paylaşamıyorum. Birkaç gündür paylaşamıyorum. Nedenini bilmiyorum ama paylaşılmıyor. Normalde Oh my god. Ay inanamıyorum. <laughs> Ben bodoslama başladım yani 20. dakikada fark ettim şu anda. Benim şu anda <laughs> makyaj konum yok. Bir dakika. Oh my god, olamaz ya. Nasıl unuturum ben bunu? Normalde başlamadan önce şöyle bir şey düşündüm ben. Çünkü 1,5-2 haftadan beri istediğim yerde olup da kendim istediğim gibi olamıyorum. Ama şu şekilde tabii. Zaten kendim olmamam gereken <laughs> bir yerler açıkçası. Ama kendim böyle bir şeyler katmak istesem de olmuyor. O yüzden benim bugünkü makyajımın adı kendim olma makyajı. Ben nerede ve nasıl istiyorsam o şekilde olmak istediğim bir şeyler. <laughs> Yani ben bunu şu an anlatamıyorum. Tabii şu an beni belki anlayan aramızda birkaç kişi vardır. Ama şu anda kendimi asla ifade edemedim. Şu şekilde bazen böyle istediğim bir yer ama kendim olamadığım bir yer olduğu için ve ben de o yerlerde kendim olmayı çok istediğim için ve kendim olamadığım için bugün böyle bir makyaj yapmaya karar verdim. Yani böyle makyaj derken böyle bir makyaj konsepti adı yapmaya karar verdim. Yani ne olursa olun, kendiniz olun. Her yerde, her zaman ne bileyim nasıl olmak istiyorsanız, nasıl bir şeyler yaratmak istiyorsanız o olun ve onu yaratın. Arkadaşlar ben bunu birkaç gündür ne yazık ki yapamadığım için bugün konumu böyle bir şeyler yapmak isterim açıkçası. Zaten girerken asla böyle bir giriş olmayacaktı. Zaten bu ilk defa böyle bir giriş yaptım biliyorsunuz. O yüzden isim vermem, yani isim vermemiştim derken videomun ismini söylememiştim de şu anda söylemiş oldum arkadaşlar. Ve 20. dakikada. O da güzel. Gerçi ben bunu böyle böyle, ben bunu fazla bölemem çünkü sürekli konuştuğum için, neyse. Bu da arkadaşlar Gratis'in kendi markasında zaten biliyoruz diyeceğim. Gene asla söyleyemiyorum. Şu var yani. Şöyle bir fırçalı olan. Ne diyebilirsiniz ki yani? Denecek herhangi bir kelimenizin olduğunu düşünmüyorum. Yes. Şimdi kapatıcı sürmeyeceğim. Ya da süreceğim. 2 dakika içinde karar verebilirsem vereceğim. Buralara çok hafiften bir süreyim bari. Aynen. Şimdi getirdim. Bulamıyorum. Tam buradan da. Desenize bana kenara koydum Merve diye. Hiç anca izleyin siz arkadaşlar. Annemle dün konuştuk. Bana diyor ki şu anda diyor şeye başladım diyor. 3 kız kardeşe başladım diyor. Dedim ki hiç izlemeyeceğim dedim. Çünkü bilmiyorum, sevemedim yani. Gene klasiklerden gitmişler. Annem bana diyor ki ben ona başladım ama diyor. Zaten o fazla sürmez diyor. Uzun ömürlü olmaz diyor. Ki zaten annem diyorsa Bitti yani. O uzun ömürlü olmayacak. Kadın yılların televizyoncusu. Kadın gerçekten yılların televizyoncusu yani. Asla içinde bulunmuyor ama yani neye tutacak diyorsa tutuyor, neye tutmayacak diyorsa da tutmuyor açıkçası. Ne oluyor ya? Gizem bana şimdi kesin diyecek ki yine Merve şunları eline dağıtma. Gizem çok sinir oluyor şu makyajları elimle yapmama. Ama ne yapayım ya? Yani fırçayla dağıtamıyorum. Çünkü fırça yiyor. Yani ne gerek var? Ayrıca bugün bir imkansızı söylüyorum arkadaşlar. Tabii normalde olabilir diye düşünüyordum da şu konuşmalarımla asla olmaz. Bu videoyu bugün editleyip bugün atmayı düşünüyordum ama mümkün değil. Farmasi'nin eski bir rimeli. Zaten söylemiştim biliyorsunuz. Anev diye bir şey. Okey. Vallahi bitti. Umarım bugünkü makyajımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani şu 26 dakika içerisinde ne konuştuğumu zerre hatırlamıyorum. Bir Pera Palas'ta hatırlıyorum. Onun dışında I don't know. Gerçekten unuttum. Oraya bakma, buraya bak. <laughs> Şurası sizinle göz teması. Arkadaşlar umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu ne ya? Sanki 1000 kişi çekiyor. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle bedenen, ruhen yanınızda olacak şekilde mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne tarz videolar istiyorsanız da yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Bana söylemeyin, <laughs> yorumlara yazın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Allık sürmeyi unuttum ben şu an. Neyse.